Ben sana bir şey göstereceğim.
Kapatıyorum.
Aç.
Aa, ne yaptın Mustafa sen?
Göz.
Göz mü yaptın? Işıklı göz olmuş.
<laughs>
Toptan göz olmuş. Onun için mi koparttın sen o topu yoksa?
Evet.
Aç bakayım gözünü. Böyle daha güzelsin. Aa, kediyi gördün mü?
Evet.
Yavru kedi. Sev anneciğim. Dayı sana kedi mi getirmiş?
Ben
Bak oradan da anne kedi geçiyor.
Evet. Aynı renkteler.
Sev kediyi. Evet. Çok tatlı değil mi?
Annesi de geldi arkasından.
Evet, ben bunu et vereceğim.
Biz gece Ankara'ya anneannemize geldik ve Mustafa hala uyuyor. Uyanamadı bir türlü. Gece hiç uyumadı çünkü. Babasıyla sohbet ede ede geldi ve çok yoruldu. Şimdi de uyuyor. Mustafa, o ne elindeki?
Robot eldiveni.
Robot mu oldun sen?
Hı hı.
Hadi bir robot sesi yap bakalım da duyalım.
Merhaba, ben robot. Merhaba, ben robot.
Ay sen robot olmuşsun ya. Mustafa nereye gittin? Robot oldun sen.
Merhaba, ben robot.
Ben oğlumu geri istiyorum. Mustafa gelsin. Mustafa.
Anne.
Ah, robot Mustafa'ya dönüştü. Mustafa ne yapıyorsun?
Elin kalemini aşağı atacağım.
Ecrin'in kalemini at ya aşağı. Mustafa, Ecrin, hayır Mustafa aşağı atılmaz. Mustafa. Mustafa ver ablanın kalemini Mustafa. Kaç kaç kaç. Mustafa afiyet olsun. Ne yiyorsun?
Teşekkür ederim. Poğaça.
Poğaça yiyor oğlum. Simit yaptı annesi Mustafa'ya. Mustafa da acıkmış. Simit yiyor balkonda.
Evet.
Afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
Evet.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Mustafa sinema mı yapacağız şimdi?
Evet.
Mısır yiyorsun.
Hı hı.
Şimdi lambayı kapatıyoruz.
Ama
Sinema yapıyoruz. Koş bakalım lambayı söndür. Ecrin, sen ne yapıyorsun? Ah, lamba söndü ve sinema başlıyor.
ben de sınav yapacağım. Hadi.
Mustafa, nereye geldik?
Şey geldik.
At çiftliğine.
Evet. Anne.
Kocaman atlar var, küçük atlar var.
Şu ikisi var.
Evet.
Bir tane film aynı ondaki şeylere benziyor şimdi.
Evet. Şurada da küçük yavru atlar var.
Evet.
Sen hangisine binmek istiyorsun?
Şuna.
Küçüklere mi?
Hı hı.
Bakalım neye binecek Mustafa? Nereye çıkıyorsun?
Merdivene.
Çıkabilecek misin? Aferin sana.
Tamam.
Yukarıda baba mı var? Ne yapıyor baba?
İş yapıyor.
İş yapıyor orada. Sen de mi yanına gideceksin?
Hı.
Hayır, çocuklar oraya çıkmaz. Hadi gel kucağıma. Hoppa! Mustafa indi. Mustafa afiyet olsun.
Mustafa çizgi film izliyor ve cips yiyor.
Kral Şakir izliyorum.
Yani keyif yapıyor. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ah, Mustafa sen nereden çıktın? Ne yaptın böyle?
Çanta giydim.
Çantayı kafana mı giydin anneciğim? Çok komik olmuşsun. Tanıyamadım seni. Bu kim ki dedim. Bakayım çantana. Aa, çok güzel çantan ama bu okul çantası, kafaya giymek için değil. Tamam mı?
Evet. Evet.